Arkadaşlar merhaba. Sizlerden videoya başlamadan önce sayfamızı takip etmenizi, videolarımızı beğenmenizi, paylaşmanızı rica ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün size YanarDöner Perçemli yavrumuzdan bahsedeceğim. Daha doğrusu görüşlerinizi isteyeceğim sizden. Arkadaşlar bu yavrumuz biliyorsunuz en fazla altı saat uçuyor demiştik. dört saatten aşağı uçmuyor. Ya ben bu yavruyu dişi sanıyordum arkadaşlar. Bu yavrunun yuva kardeşi bu erkek. Bu dişi zannediyordum. Ama tipimi bir görün, fındık dişi zaten görüyorsunuz. Ve bu dişi diye ben bu yavruları, kardeşleri birbiriyle eşleştirmek için aynı kümese koyuyordum. Haftalardır eşleşmiyorlar. Dedim acaba neden? Kızmamış mı? Kuş uçtuğu zaman kızmış da hareketleri falan, kanat çırpması falan. Baktım iki gündür ötmeye başladı bu yavru. Çok şaşırdım. Yani sizce bu yavru dişi mi erkek mi? Şöyle daha yakından göstereyim size. Bakın erkeği orada. Ben dişi biliyordum. Eşleşen kuşların dişisine koşuyor. Eşleşmelerini engellemeye çalışıyor. Ötmeye başladı. Bakın öter sesle şimdi videosunu dedim. Acaba dedim kızgınlıktan mı ötüyor? Erkeklere pas vermiyor. Hadi yavrum öt bakayım bir. Şöyle bir, bir de aşağıya indireyim. Sizler bir aşağıda bakın. Şöyle. Evet bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizce bu yanar döner perçemli yavrumuz erkek mi dişi mi? Dediğim gibi bu erkeği aynı yuva kardeş. Fındık dişi biliyorduk da fındık erkek ilk defa denk geldik diyelim artık. Eğer erkekse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.